Hayata dair her şey kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün menümde biberli tavuk yapacağım. Arkadaşlar yanında pilavım, tarhana çorbam ve salatam var. Bugün akşamın menüsü bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 200 gram göğüs eti var. Tavuk göğüs eti var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Charleston biberim var ve ben hemen biberlerimi doğrama aşamasına geçiyorum. İftar saati çünkü az kaldığı için hemen yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim böyle yufkam vardı. Çıkardım, ısladım. Hemen yaptığım tavuk, biberli tavuğumu böyle yanına koydum. Yufka ekmeğimi de koydum. Şimdi biz bunu arkadaşlar ekmeği bu şekilde kopara kopara, gördüğünüz gibi yumuşacık bir ekmek oldu. Kopara kopara yiyeceğiz. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.